Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Akşam bülteniyle karşınızdayız. Santrafor detayları var. Özellikle Trabzonspor takımımızın istediği santraforlar, gündemde olan isimler Avrupa Şampiyonası'nda golle başladı. Bu bize nasıl bir etki eder? Trabzonspor takımımızdaki santrafordaki son durum ne? Özellikle bu videomuzda santraforu konuşacağımız yeni bir video ile karşınızdayım. Çok uzun bir video olmayacak ama ben tabii bir video daha çekeyim istedim. Kanalımıza yükleyelim istedim. Bayramda evinizde olmaktan <laughs> keyif alıyorum arkadaşlar. Bayramda da karşınızdayım gördüğünüz gibi. Bu bugünkü üçüncü videom olacak. Akşam saatlerinde girecek bir yayına. Bizim burada gündüz ama sizin orada şu anda akşam. Elimden geldiğince değerlendireceğim. Biliyorsunuz Polonya ve Hollanda karşılaştı. Hem Adam Buksa gol attı hem Weghorst gol attı. Normalde bu iki santrafor da bizim gündemimizde olan santraforlardı. Şimdi önce özellikle tabii bu iki santraforun gol atmasıyla beraber tabii ki de Adam Buksa şimdi Polonya milli takımında oynuyor ve gol attı. Artı oyuncu değerlendi. Avrupa Şampiyonası'nda bir oyuncunun gol atması gerçekten oyuncunun hem bonservisini yukarı taşır hem de nasıl bir Avrupa Şampiyonası'ndan çıkacak bu oyuncu. Bu da çok önemli. Bizim Onuachu ısrarımız devam ediyor. Evet, Onuachu alınması gereken bir oyuncu burada. Burada herkese hemfikirim. Yalnız Avrupa Şampiyonası'ndaki oyuncuların Avrupa Şampiyonası sonrasına bakılacak bir ortam var Santrafor'da. Bu da tabii ki de beni düşündürüyor. Çünkü bakın adamlar golle başladı. Weghorst zaten bize uzak bir santrafor. Çünkü Ajax'ın da devreye girdiğini biliyoruz. Artı daha hani Avrupa'da durma isteği olduğunu biliyorum. Ajax'ta bir temas halinde. Hatta şöyle bir haber gündeme gelmişti. Bizde biliyorsunuz genç Poyraz Efe var. Orada da Akpo diye bir santrafor var Ajax'ta. Ve bu iki oyuncuyla beraber bir takas gündeme gelebilir mi? Bu yurt dışı basınında gündeme gelmişti. Ajax santraforunu değiştirip Weghorst'u oraya çekmeye çalışıyor. Açık ve net söyleyeyim. Benim düşüncemi merak edenler varsa Weghorst'u alabiliyorsam hiç arkaya sağa sola bakmam. Yani Onuachu dahil. Hiç arkaya sağa sola bakmam. Weghorst'u getiririm. Ama Weghorst transferi zor. Weghorst'u biraz bir tarafa koyalım. Şimdi Adam Buksa, Polonya milli takımı santraforu şu anda. Antalyaspor'a geldiğinde bu sezon Süper Ligimizde oynadığı maçları çıplak gözle izlemiş birisi olarak söylüyorum. Toplam 35 tane maçta 17 gol, 2 tane de asist yapmış. Bir tanesi de Euro 2024'teki attığı golü de eklemişler. Toplam 16 gol, 2 tane asist. Şimdi Antalyaspor'da bu gol istatistiğine ulaşmış bir ismi Trabzonspor takımımıza daha fazla gol beklentisi içerisine gireriz. Özellikle şampiyonluğu oynayan, iyi bir kadro planlamasında kurulan Nwakaeme'ye getirdin. İşte Trezeguet var, Viskan var hücumda. İşte Orsic'in durumuna bakılacak. Artı iyi bir 10 numara Muhammed Şamlı gelecek. Başuri mi gelecek Hatayspor'dan? Bunları da göreceğiz ama Trabzonspor takımımızda bu gol ortalamasına ulaşmış bir ismin de başarılı olabileceğini düşünüyorum. Sadece benim korkum şu.
Biz Onuachu'yu bekleyerek zaman kaybı yapıp bu sefer Onuachu'yu alamadık deyip de bir panik transferiyle beraber gene bir hata yapar mıyız? Bundan dolayı bir korkum var. Hepimizin beklentisi şu: artık geri sayım başladı. Bir aydan daha kısa bir süre kaldı Avrupa Şampiyonası'ndaki maçlarımız, önelemelerimiz başlaması için. Ve takımımızda bir iskelet yok arkadaşlar. Teknik direktörümüzün kalsın dediği Thomas Meunier, Visca, Mendy ve onun dışındaki bütün oyuncularımızın şu an gidebilir gözüyle bakmanızı istiyorum. Her an bir oyuncuyla yollar ayrılabilir. İşte Uğurcan Çakır kalecimiz, ne olacağı belli değil. Alternatifi hazır mı? Kesinlikle hazır değil. Ve burada da Trabzonspor takımında sürpriz aylıklar gözümüzün önü, sürpriz aylıklar yaşayabiliriz. Bu da önemli bir detaydı. Polonya milli takımında Adam Buksa gol attı bugün. Aynı şekilde Weghorst gene gündemimizde olan bir isim gol attı bugün. Şimdi gözler <laughs> Yaremchuk'ta. Yaremchuk ne yapacak? Yani Yaremchuk'un da Avrupa Şampiyonası'nı bekleyeceğim deyip de son dakika rest çekmesindeki nedenlerden bir tanesi de bizim oyuncuyu biraz yavaş bir şekilde hareket etmemize sebep oldu. Ve oyuncunun, yani Yaremchuk evet son dönemlerde biraz düşüşte olduğunu kabul edebiliyorum ama oyuncu da iyi bir oyuncu, iyi bir isim. Burada Yaremchuk'u Trabzonspor takımımız aslında bitirip bu işi çözebilir miydi? Evet, çözebilirdi. O aşamaya getirildi. Ekonomik anlamda ne oyuncu bazında ne kulüp bazında herhangi bir problem kalmadı. İş bu Yaremchuk'la kulübümüz arasındaki imzalamadaydı ve kulüpler bazındaki o imzalamada biraz geciktik ve burada oyuncu çıktı. Ben Avrupa Şampiyonası'ndan sonra karar vereceğim dedi ve oradan kalktı. Hemen akabinde bakın son dakika gelişmesi Adam Buksa devreye girildi. Adam Buksa'ya FaceTime yapıldı. Abdullah Avcı şimdi Yaremchuk'la da FaceTime görüşmesi gerçekleştirmişti. Şimdi Adam Buksa'yla da FaceTime görüşmesi gerçekleştirdi. Ya bazı oyuncular ligimizde başarılı olduğunda burnumuzun dibindeki oyuncuların da kıymetini bilmemiz lazım. Adam Buksa da iyi bir santrafor. Çıplak gözle izledim. İleriye topu attın. Göğsüyle indirebilecek, kafayla indirebilecek. Seken toplarda, ikinci toplarda başarılı. Hücum bölgesi için konuşuyorum. Yandan gelen ortalarda gayet başarılı. Artı topu attın. O topu tutup o topu iade etme özelliği var. Ama mesela bizim Onuachu'da o topu tutup iade özelliği yoktu. Onuachu ayağına atıldığında genelde kaybediyordu. Ben Onuachu alınmasın demiyorum. Birinci önceliğin Onuachu olması gerektiğini düşünenlerdenim. Özellikle çoğu Anadolu maçlarında rakibe karşı çok ciddi bir üstünlük sağlıyor Onuachu. Bakın bunda kesinlikle hemfikirim sizlerle beraber. Ama Trabzonspor takımımızda bir bekleme süresi var. Bu transferin yani Avrupa ön elemelerinden de sonraya sarkabileceği söyleniyor. Peki burada nasıl bir B planımız var? Enis Destan, Umut Bozok, Deniz Draguş. 3 tane santraforumuz var. Bu 3 santraforla Abdullah Avcı Avrupa Şampiyonası, Avrupa Kupası'na O grupları geçebileceğine inanıyor mu? Bu oyuncularla biz geçebilir miyiz? Artı Poyraz'ı da ekleyebiliriz. Poyraz'ı da yukarıya çıkartacağını düşünüyorum. Ben artık bu saatten sonra çıkartması lazım. Bu söylentiler bile, yani Poyraz Efe şimdi ya nereden çıktı, ne alakası var diyen arkadaşlarımız var da arkadaşlar yurt dışı basınının yaptığı haber bunlar. Yurt dışı basınında böyle bir haber çıkıyor. Yani adam durdu durdu durdu. Poyraz U19 takımdaki Poyraz'ın adını niye alsın? Bakın Serdar Saatçi istiyoruz. Beşiktaş takımında 10 tane maç oynamış. Bakın 10 tane maç oynamış adam gitmiş transfer yapmış. Serdar Saatçi. Bakın şimdi açıyorum Serdar Saatçı'nın profilini. Braga'ya transfer yaptı. 10 tane maçta Beşiktaş'ta 10 maçı var. Ve Braga'ya transfer yaptı Serdar Saatçi ve burada da Trabzonspor takımımızda gene bu oynattığı genç kardeşlerimiz veyahut da aşağıdaki genç kardeşlerimizin transfer yapması çok daha yüksek ihtimal. Artık biz nasıl 22-23 yaşında oyuncuları yurt dışından alalım, gelecek vaat ediyor diye yatırım yapıyorsak, nasıl Lahtimiler mesela. Lahtimi'yi nerede izledik? Milli takımında izledik Lahtimi'yi. Gittik aldık. O aynı şekilde onlar da bizim milli takımımızdaki genç kardeşlerimizi izleyerek gidiyorlar, alıyorlar, getiriyorlar. Ve burada da Trabzonspor takımımızın bu oyuncuları yukarıya çıkarak desteklemesi ve her şansta, her fırsatta da piyasaya sürmesi gerekiyor. Yüzünü tüm dünyaya göstermemiz lazım. İyi bir strateji yapıldığı zaman bakın Ahmetcan Kaplan'ı sattığında 10 milyon euro kazandın. Şampiyonlar Ligi'ne katılım payın 10 milyon euroydu. Ne kadar değerli olduğunu görmenizi istiyorum. Abdullah Avcı'ya yükleniyorsunuz. Bu dönem ben de hak veriyorum hani size. Bu dönemde biz genç oyuncuları oynatıp çıkartabilirdik. Bu takım her halükarda 3. olacaktı. Olması da gerekiyordu. Olamasaydı da dünyanın bir sonu değildi. Ve hani kendimize güvenip Türkiye Kupası'nı alacağım deseydik Beşiktaş gibi, Beşiktaş çok fazla rotasyon yaptı. Son maç, final maçında bile rotasyon yaptı, yenildiler. Bizim maçımıza geldiler, kupayı aldılar. Adam kendine güvendi, ben kupada alacağım dedi. Riskini kupaya taşıdı. Ve o arada da diğer oyuncular üzerinde rotasyonlar yaptı. İşte Semih'leri çıkarttı falan filan. Ligde bayağı bir rotasyon yaptı. Abubakarlar, Cenk'ler kenara itildi. Semih'le devam edildi. Bakın şu an milli takıma gönderdiler ve inanılmaz bir baskı var Semih'le alakalı milli takım üzerinden. Bizim de bunu yapmamız gerekiyordu bu dönem ama yapmadık. Ama yapmadık. Önümüzdeki sezon hiç yapamayacağız. Neden söylüyorum? Çünkü şampiyonluk bizim hedefimiz. Burada önemli olan detay Santrafor'daki verilecek o karar. Yaremchuk mu olacak? Onuachu mu olacak? Adam Buksa mı olacak? Weghorst zor bir ihtimal. Başka Santrafor haberleri de var. İddialar var. Girmiyorum ben çünkü kulaktan dolmadan çok konuşmayalım. Asıl detaylara girmek istiyorum. Elimden geldiğince değerlendirdim. Santrafor'da böyle bir durum söz konusu. Stoper'de de aslında benzer durumlar var. Eldeki oyunculardan çıkmaya çalışıyorsun. Eldeki oyunculardan çıkamadan oyuncu getiremiyorsun. 10 numarada bir boşluk var. 8 numarada bir boşluk var. Kanatlarda bir doluluk var. Enis Badri'ye bir teklif gelirse hoca izin verdi. Enis Badri'ye gidebilir dedi. Ve gene Trabzonspor takımımızda Herkesin kafasında bir Orsic var. Gitsin diyen var, gitmesin diyen var. Burada yorumlar eklerseniz sevinirim. Orsic'in özellikle Abdullah Avcı'nın kamp döneminde izleyeceği, kamp döneminde Orsic'i izleyeceği ve onunla alakalı olumlu veya olumsuz raporunu kamp döneminde vereceği söyleniyor. Ama Santrafor alev aldı arkadaşlar. Santrafor alev aldı. Tam bir ateş hattına döndü. İstediğimiz santraforlar Avrupa Şampiyonası'nda uçuyor. <laughs> Önemli işler yapıyorlar ve burada biz nasıl bir santrafor getireceğimizi inanılmaz çok merak ediyorum. Tabii konuşulan isimler var. Görüşülen isimler var. Görüntülü görüşülen isimler var. Milli takımımızda tabii milli takımında olan oyuncular var. Buradan nasıl bir geri dönüş olur bilmiyorum ama şöyle güzel bir akşam videosuyla yanınıza gelmek istedim. Evinize bir kez daha gelelim istedim. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Sohbetimizi santrafor üzerinden yapmak istedim. Çünkü istediğimiz santraforlar gol atıyor. Bizi bekleyen ufak da olsa bir santraforsuzluk tehlikesi var. Avrupa ön eleme maçlarına santraforsuz çıkma ihtimalimiz çok yüksek. Aslında santraforsuz değil de elimizdeki santraforlarla çıkma ihtimalimiz çok yüksek. Bana göre Enis Destan hepsinden ön planda. Enis Destan bir adım önde arkadaşlar santrafor konusunda. Bana sorsanız da Enis Destan Avrupa pazarında da oynatıp Enis Destan belki de transfer dönemi kapanmadan 10 milyon euro üzerinde de bir rakama satıp daha iyi iki tane isim de getirebilirsin. Bunlar da planlamanın dahili içerisinde olabilir. Enis Destan'ı oynat Avrupa Şampiyonası'nda biraz Avrupa Kupalarında biraz parlat, satışını gerçekleştirebilirsin. Sonraki satışından pay koyarak. Şimdilik bu kadar. Elimden geldiğince değerlendirdim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.